Son dakika haberi, en düşük emekli maaşı zammı sıcak gelişme duyuruldu.
7500
TL maaş alan emekliye bomba müjde geldi, yeni maaşlar belli oldu.
Ocak 2024
Emekli maaşı zammı ile ilgili son dakika haberleri ajanslara düşmeye devam ediyor. Milyonlarca emeklinin gündeminde sıcaklığını koruyan emekli maaş zammı için yeni bir haber daha var.
Özellikle en düşük emekli
maaşı alanlar bu haberle sevinçten havalara uçacak.
En düşük emekli
maaşı alanlara 14.000 TL'ye varan yeni ödemeler geliyor. 15 milyondan fazla emekli vatandaş artık Ocak 2024 zammını merakla bekliyor.
Özellikle en düşük emekli
maaşı zammı yakından takip ediliyor. Çünkü Temmuz ayında yapılan zamlar en düşük emekli maaşını hiç etkilemedi ve en düşük emekli maaşı 7500 TL olarak kaldı. 2024 yılı itibariyle en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye yükselmesi bekleniyor. Bununla birlikte emekliye bir de promosyon sürprizi var. Yani en düşük emekli maaşı ile birlikte emekli promosyonları da artacak.
Yeni emekli
promosyonlarına ilişkin bomba müjde geldi. Artık 14.000 TL'den başlayacak.
Emekli
maaş zammı ile ilgili yeni veriler gelmeye devam ettikçe yüksek zam beklentileri de artıyor. Buradan yola çıkan bankalardan da emekliye yönelik yeni ve cazip teklifler gelmeye devam ediyor. Milyonlarca emekli için Ocak 2024 promosyon miktarları ile ilgili önemli bilgiler var. Şu anda emekli promosyonları 5.000 ile 12.500 TL arasında değişiyor. Fakat Ocak ayında yapılacak zamların ardından emekli promosyon ücretlerinde de önemli bir artış olacağı tahmin ediliyor. Bankalar zaten bu konuda hazırlıklarına şimdiden başladı.
Emekliye yüksek
promosyon için bankalardan yeni düzenleme haberleri geliyor. 14.000 TL'ye kadar yükselmesi bekleniyor.
Emekliye
promosyon veren bankaların kampanyalarında güncelleme olma beklentileri devam ederken yeni haberler de peş peşe geldi.
Özel bankaların
emekli promosyon ücretlerinin yeni yıldan itibaren 14.000 TL'ye kadar yükseleceği tahmin ediliyor.
Yani Ocak 2024
emekli maaş zammı ile birlikte banka promosyonlarında da artış olacak.
SSK Bağkur,
memur emeklisi ve EYT emeklisi olan herkesi kapsayacak olan yeni promosyon desteğinin Ocak ayı itibarıyla bankalar tarafından duyurulacağı öngörülüyor.